Hayatınızda olmak istediğiniz yerde misiniz? Sevdiğiniz işi yapıyor musunuz? Peki ya yaptığınız işi seviyor musunuz? Başarı ve mutluluk arayışındaysanız sizi ANC Akademi ile tanıştıralım. ICF onaylı, alanında uzman profesyonel akademisyenlerimizle kendinizi tanımanızı, hayatınıza değer katmanızı sağlıyoruz. Yüz yüze, online ve hibrit olarak ömür boyu erişebileceğiniz eğitimlerimizle kendinizi, çevrenizi ve işinizi en mükemmel versiyonlarına taşıyabilirsiniz. Ayrıca ömür boyu geçerli, e-devlet onaylı ve üniversite sertifikalı eğitimlerimizle size meslektaşlarımız arasında yer alma fırsatını veriyoruz. Yaşam, öğrenci, kariyer, iş ve network koçluğuna kadar birçok eğitimin yanında yönetim, aile, Amerika'da şirket kurma gibi pek çok danışmanlık hizmetleri ve Access Consciousness, NLP, Quantum gibi kişisel gelişim seminer ve seansları ancakademi.com'da. ANC Akademi. Doğru ya da yanlış bir yol yoktur. ANC Akademi'nin sizler için sunduklarını bilmenin en iyi yolu denemenizdir. www.ancakademi.com.